Her şey ama her şey küçücük bir kıvılcımla başladı. Peki o tek bir kıvılcım nasıl oldu da bugün içinde yaşadığımız dünyayı baştan aşağı şekillendiren dev bir ateşe dönüştü? Hadi gelin, insanlık tarihinin akışını değiştiren bu inanılmaz yolculuğa hep birlikte çıkalım. İşte bütün hikaye aslında bu sorunun içinde gizli. Bir tarafta ilkel bir ateş, diğer tarafta durmadan çalışan modern makinalar. Peki aradaki o bağlantı neydi? Cevap sandığınızdan çok daha etkileyici, inanın bana. Şimdi zamanı en başa ama en başa saralım. Uygarlığın ilk dev adımı neydi biliyor musunuz? Ateşin kontrol altına alınması. İnsanlık ateşi evcilleştirdiği an sadece ısınmakla kalmadı, aslında medeniyetin de ilk temel taşını koymuş oldu. Başlangıçta her şey tamamen kas gücüne dayanıyordu. Sonra su ve rüzgar değirmenleriyle doğanın gücünü kullanmayı öğrendik. Ama nüfus arttıkça, ihtiyaçlar büyüdükçe doğanın sundukları artık yetmemeye başladı. İnsanlığın daha fazlasına, çok daha fazlasına ihtiyacı vardı. İşte o daha fazlası arayışı bizi yer altına kömür madenlerine indirdi. Ama burada hiç beklenmedik kritik bir sorunla karşılaştık. Madenleri sürekli su basıyordu ve bu durum üretimi neredeyse durma noktasına getiriyordu. Acil ama çok acil bir çözüm gerekiyordu. Ve bulunan o çözüm, tarihin en büyük dönüm noktalarından birini başlattı. Madenlerdeki su sorununu çözmek için geliştirilen o icat, sadece madenleri kurtarmakla kalmadı, bütün dünyayı kökünden değiştirdi. İşte tam da bu krizin ortasında tarihin akışını değiştirecek o isim sahneye çıktı, James Watt ve aklında her şeyi değiştirecek bir fikir vardı. Peki neydi bu icat? Buhar motoru. Yaptığı şey temelde inanılmaz derecede zekiceydi. Suyu ısıtarak elde ettiği buharın o muazzam gücünü, yani ısı enerjisini alıp onu harekete, yani mekanik enerjiye dönüştürüyordu. Peki nasıl çalışıyor bu alet? Aslında mantığı şaşırtıcı derecede basit. Düşünün, bir kazanda suyu kaynatıyorsunuz. Ortaya çıkan o güçlü buhar bir silindirin içine girip bir pistonu ittiriyor. İşte size hareket. Watt'ın dehası ise yoğuşturucu dediği parçayı eklemesiydi. Bu parça sistemi çok daha verimli hale getirdi. Yani bu basit ama dahiyane fikir resmen bir devrimin motoru oldu. Buhar motorunun icadı ile birlikte insanlık yepyeni bir çağa adımını attı. Artık oyunun kurallarını doğa değil, makineler belirliyordu. Evet, sanayi devrimi resmen başlamıştı. Aradaki farkı hayal edebiliyor musunuz? Devrimden önce üretim, insanların ve hayvanların gücüne ya da ne bileyim suyun akışına, rüzgarın esmesine bağlıydı. Ama devrimden sonra makineler sayesinde üretim gece gündüz hiç durmadan devam edebiliyordu. Bu kelimenin tam anlamıyla bir çağa atlamaktı.
Etkileri gerçekten muazzamdı. Şehirlerde bacaları tüten devasa fabrikalar yükseldi, buharlı trenler sayesinde mesafeler kısaldı, kıtalar demir yollarıyla birbirine bağlandı. İnsanlık tarihinde ilk defa dünya bu kadar küçük hissettiriyordu. Tabii ki bu kadar büyük, bu kadar hızlı bir değişim herkesi mutlu etmedi. Bu yeni düzen beraberinde büyük bir korkuyu ve direnişi de getirdi. İşte bu korku Luddist hareketini ortaya çıkardı. İşçiler, bu makineler bizim işimizi elimizden alacak diyerek büyük bir endişeyle fabrikalara ve makinelere saldırmaya başladılar. Bu aslında insanın makineye karşı ilk büyük isyanıydı. Ama ne olursa olsun bu dönüşümün önünde durmak artık imkansızdı. Makinelerin getirdiği verimlilik, o üretim gücü o kadar eziciydi ki tarih kendi yolunda akmaya devam etti. James Watt'ın yaktığı o ilk kıvılcım aslında bir dizi devrimi tetikleyen bir zincirleme reaksiyon başlatmıştı. Buharla başlayan o inanılmaz yolculuk bizi bugünün dünyasına, yani dijital çağa kadar getirdi. Şöyle bir düşünelim, her şey buharla başladı. Buna Endüstri 1.0 diyoruz. Sonra ne oldu? Elektrik geldi. Yani 2.0. Onu otomasyon takip etti. Bu da 3.0. Ve tabii ki dijitalleşme ile 4.0'a ulaştık. Birbiri ardına gelen devrimler. Peki ya şimdi? Biz bu hikayenin tam olarak neresindeyiz? Evet, biz bugün Endüstri 5.0 olarak adlandırılan yepyeni bir dönemin tam ortasındayız. Bu çağ sadece makinelerin değil, insan zekasıyla makinelerin gücünün birleştiği bir dönem. Peki bu yeni çağın amacı ne? Artık mesele sadece daha fazla üretmek değil, amaç çok daha büyük, daha akıllı, daha verimli ve hepsinden önemlisi gezegenimize karşı daha bilinçli bir üretim anlayışıyla sürdürülebilir bir gelecek kurmak. Ateşle başlayan, buharla devam eden ve bugün yapay zekaya kadar uzanan bu yolculuk aklımıza kaçınılmaz bir soru getiriyor. Tarihin bir sonraki büyük sıçramasını, bir sonraki devrimi hangi kıvılcım ateşleyecek? Kim bilir, belki de o kıvılcım şu an bir yerlerde parlamayı bekliyordur.